Müzik, senden bir şey istiyorlar. Sunum. Sunum mu? Sınav gibi bir şey mi? Bakalım. İstanbul'u en iyi temsil ettiğini düşündüğün bir nesneyi getirmeni ve bu nesnenin senin için neden önemli olduğunu anlatan bir sunum yapmanı istiyorlar. O kadar çok sınava girdim. Hep hazırlıklıydım. Bunu 2 günde nasıl yapacağım? 2 gün mü? Evet Mira, 2 gün. Bir an önce gitmek istiyorum. Daha fazla uzamasın. Gidip anneme söyleyeceğim. Müzik selamün aleyküm ve aleyküm selam. Müzik göç sadece ayak meselesi değildir. Müzik kalbin göçüdür aynı zamanda. Amcanın kalbini de götürecek misin? Dediğiniz gibi, insan ayaklarıyla değil, kalbiyle yürümeli. Kalbim yolda olmayı öğrenecek. Burada doğdun, burada büyüdün. Yani biz hiç ayrılmadık ki. Yapamazsın mı diyorsun? Başaramazsın mı? Güvenemiyorum. Korkuyorum ya. Korkuyorum. Allah aşkına, hemen dikenlerini çıkarma. İnsan güvenmediği için mi korkar? İnsan sevdiğinden korkmaz mı? Bak, bu hayatta Cüneyt Bey, taşıyamayacağın yük yok. Bu sana vasiyetimdir. Ah, bu meseleleri dert etme kendine. Bizim de korkmaya hakkımız yok mu? Ağlamaya, korkmaya hakkımız var artık. Korkuyorum Meryem Hanım. Ne kadar korktuğumu bilmiyorsunuz. Her gün yeni bir icat çıkarıyor. Bizim durumumuzdan ben sorumluydum. Sen gitme. Vallahi bu tekke senin de tekkendir. Meryem Hanım'la ben, senin amcanım. Çalışmaktan mı korkuyorsun? Elbette. Cüneyt Efendi, sen rahatsın. Çekip gidersin. Biz burada kalırız. Gerçekten mi? Bir zamanlar önünden yürüdüğümüz, ilham verdiğimiz insanların çok gerisine düştük. Çalışmadan geri dönüş yok. Helak, haklısın. Bendim Cüneyt. Sırtımdaki bu hırkayla ne yapayım? Allah aşkına, gül suyu mu satayım? Lokum mu dağıtayım? Tesbih mi dizeyim? Ne yapayım? Başkalarının sözleriyle perişan oluyoruz. İlk Müslümanların cübbeleri olmadan önce meslekleri vardı, amca. Cübbe sonra geldi. Ama o cübbe, Aziz Mahmud Hüdayi'yi pazarda ciğer satmaktan alıkoymadıysa seni neden engellesin? Ruhunu 2 karış bezin arkasına saklama. Sana kalpten bir cevap verecektim. Halet bin Velid'in kılıcından keskin bir dilim var. Kaybettiğin bir savaş da yok. Allah aşkına Cüneyt Efendi, ben buraya münakaşa etmeye gelmedim. Müzik, sana bunu getirmeye geldim. Müzik, merhum dedemden kaldı. Eğer gidiyorsan, istediğin zaman çıkarabilirsin. İstediğin yerde kurarsın. Namazını kılarsın. Tesbihini koyarsın içine. Hadi, yolun açık olsun.